Bir zamanlar yaşlı bir keçi varmış, yedi çocuğu vardı, onları sadece bir annenin çocuklarını sevebileceği kadar sevdi, ormana gidecek, öğle yemeği için otlar ve dallar getirecekti, bütün çocuklarını aradı ve kötü kurttan korkmaları için onları uyardı, sık sık rol yapar, ancak onu kaba sesi ve siyah pençelerinden hemen tanıyabilirsiniz. Küçük çocuklar her şeyi anladılar ve annelerine çok dikkatli olacaklarına dair güvence verdiler. Yaşlı keçi sakince yola çıktı, çok az zaman geçti, aniden biri kapıyı çaldı ve kaba bir sesle çocukların hemen açması gerektiğini bağırdı, ama kaba sesten çocuklar bunun bir kurt olduğunu anladı. Annenin sesi olmadığını, sesinin nazik ve zayıf olduğunu ve bu sesin çok kaba olduğunu, yani onun bir kurt olduğunu söylediler. Sonra kurt tüccara gitti ve kendine büyük bir tebeşir aldı, onu yedi ve sesi zayıfladı, geri geldi, kapıyı çaldı ve ince bir sesle çocuklardan kapıyı açmalarını istedi. Kurt pençesini pencereye koyup bekler ve çocuklar onu gördü ve annesinin pençelerinin siyah değil, beyaz olduğunu, yani bir kurt olduğunu söyledi. Sonra kurt fırına koştu ve ona biraz hamur vermesini istedi. Kurt pençesini hamurla meshetti. Kötü adam üçüncü kez kapıya yaklaştı, beyaz pençesini pencereye koydu ve kapıyı çaldı. Çocukları pençenin beyaz olduğunu gördüler ve anneleri olduğunu düşündüler, kapıyı açtılar ama önlerinde bir kurt vardı, korktular ve her yöne dağılmaya başladılar, bir çocuk masanın altına, diğeri yatağa, üçüncüsü sobaya, dördüncüsü mutfağa, beşincisi dolaba, altıncısı lavabonun altına ve yedinci büyükbabanın saatine saklandı. Ama kurt hepsini buldu, çenelerini açtı ve tek tek yuttu, bulamadığı tek şey saate saklanan en genç, doygunluğunu yiyen kurt gitti, bir ağacın altındaki yeşil bir çayırda uzanıp uykuya daldı, kısa süre sonra ormandan yaşlı bir keçi eve geldi, ah, orada ne gördü, kapı ardına kadar açıktı. Masa, sandalyeler, banklar devrildi, lavabo kırıldı, yataktan yastık ve battaniye fırlatıldı, çocuklarını aramaya başladı ama onları hiçbir yerde bulamadı, onları isimleriyle aradım ama kimse cevap vermedi, saate doğru gitti ve yanıt olarak en küçük çocuğun ince bir sesi duyuldu.
Onu oradan çıkardı ve bir kurdun gelip herkesi yediğini söyledi. Keçi zavallı çocukları için nasıl ağladı, sonunda evden çıktı ve en küçük keçi peşinden koştu, çayıra geldi, gördü bir kurt ağacın yanında yatıyordu ve dallar titreyecek şekilde horluyordu. Ona dört bir yandan baktı ve şişmiş karnında bir şeylerin hareket ettiğini ve bocaladığını gördü. Bunların çocukları olduğunu tahmin etti ve hala hayatta oldukları için çok mutluydu. Çocuğa bir an önce eve koşup makas, iğne ve iplik getirmesini söyledi. Sonra keçi kurdun karnını makasla kesti ve oradan bir çocuk kafasını uzattı ve sonra diğerleri atladı altısı da ve onlara kötü bir şey olmadı. Ne büyük bir zevkti, annelerine sarılmaya, zıplamaya ve dans etmeye başladılar. Sonra yaşlı keçi kurda hala uyurken bir ders vermenin iyi olacağını söyledi. Taşları çekip kurdun karnına tıktılar. İhtiyar bir keçi karnını dikti ama hiçbir şey fark etmedi, hiç hareket etmedi bile. Kurt uyudu, ayağa kalktı ve karnında öyle bir susama hissetti ki kuyudan su içmeye karar verdi. Kuyuya zar zor yaklaştı, suya doğru eğildi ve ağır taşlar onu kuyunun dibine çekti. Yedi çocuk bunu gördü ve anneleriyle neşe içinde dans etmeye başladı. Kötü kurda böyle bir ders verdiler.
Büyük babam bir şalgam dikti ve büyüdü, çok büyüdü. Köylerde böyle bir şalgam görmedim. Ve böylece büyük babam bir şalgam toplamaya gitti. Çeker çeker, çeker çeker ama çekemez. Büyük baba ne yapacağını bilmiyordu. Ve böylece ve bu şekilde, ama hiçbir şekilde geri çekilmeyecek. Sonra büyük baba şalgam çekmesi için büyükanneyi aradı. Yaşlı bir kadın geldi, büyük babasını arkadan yakaladı ve şalgamı çekmeye başladılar. Büyükanne, büyük baba için ve şalgam için büyük baba içindir. Çekiyorlar, çekiyorlar ama çekemiyorlar. Bu sadece bir tür sorun. Büyük baba düşündü ve torunu yardım için arama zamanının geldiğini anladı. Ve seslerinin en üstündeki küçük kızı çağırmaya başladılar, öyle ki bütün köy titredi. Torun koşarak geldi, büyük annesinin eteğini tuttu ve yine şalgamı çekmeye başladılar. Büyükanne için torunu, büyük baba için büyükanne ve şalgam için büyük baba. Çekerler, çekerler, çekerler ama çekemezler. Yaşlılar üzüldü çünkü böyle bir şalgam kayboldu. Sonra torunu köpeği Bug'u aramaya karar verdi, böylece en azından şalgamı çekmesine yardım edecekti. Bug koşarak geldi, torununu mendilinden tuttu ve şalgamı çekmeye başladılar. Bir torun için bir böcek, bir büyükanne için bir torun, bir büyük baba için bir büyükanne ve bir şalgam için bir büyük baba. Çekiyorlar, çekiyorlar, çekiyorlar ama tekrar çekemiyorlar. Büyük baba ve büyükanne daha da üzgündü çünkü yenmemiş şalgam yok olacak. Aniden böcek havladı ve kaçtı.
Köpek tek başına değil, bir kediyle döndü. Böceği kuyruğundan yakaladı ve şalgamı hep birlikte çekmeye başladı. Bir böcek için bir kedi, bir torun için bir böcek, bir büyükanne için bir torun, bir büyükbaba için bir büyükanne ve bir şalgam için bir büyükbaba. Çek çek, çek çek ama gerdirme. Yaşlılar torunlarıyla birlikte üzüldü. Şalgam görmeyecekler. Birden kedi ahıra koştu. Uzun bir süre yok olmuştu ve yalnız değil, bir fareyle döndü. Büyükbaba ve kadın, torunu ve betle, fareden yardım istemeye başladı. Kuyruğunu salladı, iki kez gıcırdadı ve sonra küçük pençeleriyle kedinin kürkünü tuttu. Ve yine şalgamı birlikte çektiler. Kedi için fare, böcek için kedi, torun için böcek, büyükanne için torun, büyükbaba için büyükanne ve şalgam için büyükbaba. Çek çek, çek çek ve şalgamı çek. Ve böylece büyükbaba şalgamı paylaşmaya karar verdi. Yarısını kendisi için aldı, üçte birini büyükannesine, torununa biraz daha az, bir parça betle, bir kedi için yarım ve bir fare için çok küçük bir parça verdi. Hayvanlar aynı şekilde yardım ettikleri için büyükbabaları tarafından rahatsız edildi. Ancak şalgamı dürüst olmayan bir şekilde böldü. Bir yıl geçti. Büyükbaba şalgamı tekrar dikti ve eskisinden daha büyük büyüdü. Köylerde uzun zamandır böyle bir şalgam görülmemiştir. Ve böylece büyükbabam bir şalgam toplamaya gitti. Çeker çeker, çeker çeker ve bunu ve bunu ama çekmeyecektir. Büyükbaba ne yapacağını bilmiyordu. Ve büyükannemi tekrar yardım için aramaya karar verdim. Şalgamı birlikte çekmeye başladılar. Büyükanne, büyükbaba için ve şalgam için büyükbaba içindir. Çekiyorlar, çekiyorlar ama çekemiyorlar. Sonra büyükanne torununu aradı. Torun koşarak geldi ve şalgamı birbirine çekti. Büyükanne için torunu, büyükbaba için büyükanne ve şalgam için büyükbaba. Çek çek, çek çek ama gerdirme. Büyükbaba üzüldü ve hayvanlardan yardım istemeye gitti. Bugu aradı ama o sadece yüzünü çevirdi, kuyruğunu salladı ve kaçtı. Büyükbaba bir kedi buldu ve ahırın çatısına tırmandı. Sonra yaşlı adam fareye gitti. Ama onu da dinlemedi. Sonra büyükbaba, şalgamı dürüstçe paylaşmadıkları için hayvanların onun tarafından kırıldığını fark etti. Sonuçta bir fare, kedi veya böcek olmadan büyükbaba bir şalgam göremez. Yaşlı adam düşündü, düşüncelerini topladı ve tekrar hayvanların yanına gitti. Böcekten özür diledi, kediden af diledi ve fare için en iyi şalgam parçasını vaat etti. Sonra hayvanlar dedelerine yardım etmeyi kabul ettiler. Ve şalgamı birlikte çekmeye başladılar. Kedi için fare, böcek için kedi, torun için böcek, büyükanne için torun, büyükbaba için büyükanne ve şalgam için büyükbaba. Çek çek, çek çek ve şalgamı çek. Baba şalgam pişirdi. Köylerde uzun zamandır bu kadar lezzetli şalgamlar görülmemiş. Ve büyükbaba şalgamı eşit olarak böldü. Kendisi, büyükanne ve torunu için bir parça. Bir kedinin ve hatta bir farenin olduğu böceklerin her birine birer parça aldık. Herkes mutluydu. Böylece sonsuza dek mutlu bir şekilde barış ve uyum içinde yaşadılar.